Bu Ramazan biraz hüzünlü geçiyor. Bu geleceğimizin emin ellerde olduğunu gösteriyor. Hem imar ve kentleşme açısından hem de sosyal çalışmalar açısından iyi bir süreç yönetiyoruz. Burada mesele sayılar değil, bence duruş. Biz gençlerimizi birçok noktada destekliyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olan teveccühün her geçen gün arttığını görüyoruz. İki ittifak arasında çok büyük bir fark var. Göreceğiz hep birlikte.
Başkanım hazırsanız başlayalım.
Hazırız. Yarın değil, hemen şimdi. Başlasın Türkiye Yüzyılı.
Merhaba sevgili izleyiciler, Koza Medya'nın YouTube programlarından On The Record'un bu haftaki konuğu Yıldırım Belediye Başkanı Sayın Oktay Yılmaz. Kendisi stüdyomuzda, sorularım var, soracağım, cevaplarını alacağım diyelim ve hemen programımıza başlayalım. Sayın Başkan, tarihin en büyük felaketlerinden birini yaşadık on bir ilimizde. Benzeri görülmediği için de bazı aksaklıklar yaşandı doğal olarak deprem bölgesinde. Aralarında sizin de bulunduğunuz belediyelerin deprem bölgelerine yardımları oldu. Sizin de gittiğinizi biliyorum. Neler söylemek istersiniz bu felakete yönelik?
Bilim adamlarının da adlandırdığı gibi bu asrın felaketi. Bunu bölgeyi görünce çok daha iyi hissediyorsunuz. Sabah dörde on yedi geçe deprem oldu. Bizim de sabah beşte haberimiz oldu. Ve ekiplerimiz hemen hazırlandı. Sabah sekizde yola çıktılar. otuz iki kişilik arama kurtarma ekibimiz tam teçhizatlı olarak. Ancak gece saat üçte varabildiler. Hem kar tipiden dolayı hem de yollardaki bozulmalardan dolayı. Dolayısıyla ilk gün böyle bir ulaşım sıkıntısı yaşandı. Ancak ertesi günlerde tüm Türkiye'nin her yerinden tüm belediyeler, iş insanları, yardımseverler, yardım ekipleri bölgeye ulaşmaya başladı. Yıldırım'dan da bu noktada hem belediyemiz eliyle hem de e, sivil toplum eliyle çok ciddi yardımlar gitti bölgeye. E, bizim e, bu noktada öncülük ettiğimiz seksen altı tane iş makinesi bölgeye gönderdik. Belediyemizin araçlarıyla beraber özel sektörden de e, hafriyatçılar, inşaatçılar, ya bizim iş makinemiz var gönderelim bölgeye. Operatörlerimiz var, bunları gönderelim. İnşaat ekiplerimiz var, otuz kişilik, elli kişilik bize otobüs tahsis et, gönderelim gibi yardım ekipleri oluştu ve tüm kılcal damarlara e, girilmeye çalışıldı. E, o ilk anlarda herkes nereye ulaşabiliyorsa oraya yardım etti. Yani şöyle bir zamanımız yoktu. Ya biz bu işi programlayalım, önce bir tespitleri yapalım, ondan sonra bu işi koordine edelim gibi bir zaman dilimi ayırmak mümkün değil burada. Anında müdahale etmeniz gerekiyordu. Onun için aslında bu kargaşa içerisinde bir düzenden bahsedebiliriz, bir sistemden bahsedebiliriz.
Bunun en güzel örneği de biz Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksinde yardımları toparladık. Burayı merkez edindik. Buraya herkesten destek geldi. Kiminden gıda, kiminden giyecek, kiminden oyuncak geldi. Kiminden battaniye, soba geldi. Bir merkezde bunları topladık, istifledik, ayırdık. Buraya yüzlerce gencimiz geldi. on beş, on altı, on yedi yaşında çocuklar geldi buraya. Bunları biz bir çağrıyla talep etmedik. Çocuklar kendi aralarında haberleşmiş arkadaşlarıyla geldi. Orada gece yarılarına kadar binin üzerinde genç bu kolileri taşıdı, ürünleri istifledi ve tıra yüklediler. Bir organize yapmadan bir ahenk içerisinde bu işi yürüttüler. Deprem bölgesinde de herkes, her belediye, her yardım kuruluşu ulaşabildiği noktaya gitti. İlk günler bu lazımdı. Çünkü çok büyük bir alanda Bulgaristan ve Yunanistan'ı büyüklüğündeki, ikisinin toplamı büyüklüğündeki bir alanda böyle bir olay yaşadık. Asrın felaketini yaşadık. Onun için herkes bölgeye ulaşabildiği noktaya gitti. Ama hemen akabinde de AFAD ve devletin diğer ilgili kurumları konuya vaziyet etti. Sadece enkaz çalışmalarında değil, aynı zamanda sosyal destek çalışmalarında da ciddi anlamda bölgeye destek olduk ve şu anda oluşturduğumuz konteyner kent alanlarıyla da bölgede yaşamın devamını sağlamaya katkı sağlıyoruz. İşte Malatya Yeşilyurt'ta üç yüz konteynerlik bir kent alanı oluşturduk büyük ölçüde tamamladık. Akabinde de hemen Hatay Hassa'da iki yüz konteynerlik bir kent alanında oluşturacağız. Islahiye'de konteyner kent alanlarına mescitler yaptık dört bölgede. Yine Ramazan destekleri, Ramazan'da aşevi desteği, belediyelik hizmetleri yapıyoruz. Hassa ilçesi bizim bu dönemde kardeş ilçemiz oldu ve şu anda orada Temizlik İşleri Müdürlüğümüz hizmet vermekte. Her bir belediyemiz, sadece bir başkanımız değil, her bir başkanımız bölgede hem kendi sorumlu olduğu alanlarda destek veriyor hem de başka bölgelerden bir talep geldiğinde oraya destek olmaya gayret ediyor. Ve bölgeyi ziyaret ediyoruz. O bölgedeki depremzede ailelerimizle o anlamda dertleşiyoruz.
Geçmiş dönemin Yıldırım Belediyesi başkanlarının da en büyük korkusu ilçeye yönelik bir depremdi Sayın Başkan, biliyorsunuz. Yıldırım diğer ilçelere oranla çarpık yapılaşmanın en yoğun yaşandığı yer. Olası bir Bursa depremine karşı nasıl bir hazırlık veya önlemler var Yıldırım'da acaba?
Biz kentimizin en öncelikli konusunun imar ve kentleşme olduğunu göreve geldiğimizde ifade etmiştik ve bu bağlamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dönüşüm, bu işin önlemi kentsel dönüşüm. Biz de bu noktada dönüşümün önünü açacak hamleler yaptık. Dönüşümden önce bizde hisseli parsel sorunları var. Biz bunun önünü açıyoruz. Bugüne kadar on bin tapu dağıttık. Bundan sonra da otuz bin tapu dağıtacağız inşallah görev süremiz içerisinde, bu dönem içerisinde. Ve dönüşüm bununla beraber özel sektörün eliyle, kamu eliyle gerçekleşmeye devam edecek. Şu anda yürüyen projelerimiz var dönüşümle ilgili. İşte Mevlana Kentsel Dönüşüm Projesi bizim yıkarak Yerine yenilerini yaptığımız örnek bir proje oldu, model oldu. Bununla beraber başka yürüttüğümüz projeler var. Çınarönü'nde şu anda bir proje yürütüyoruz. Mimar Sinan'da bir proje yürütüyoruz. Davutkadı'da görüşmelerimiz devam ediyor. Sinandede'de de görüşmelerimiz var. Bunlar sadece e, kamu olarak bizim yaptığımız projeler. Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı kentsel dönüşüm projeleri var şu anda. Ve özel sektörün yaptığı ve desteklediğimiz projeler var gibi birçok noktada bölgedeki değişimi başlatacak, mahalledeki değişimi başlatacak kentsel dönüşüm projeleri gerçekleştiriyoruz. Tabii burada göreve geldiğimizde de ifade etmiştik. Taşın altına herkesin elini koyması lazım. Vatandaş da bu işten feragat edecek, taşın altına elini koyacak. Kamu olarak bizler de koyacağız. Bu iş bu şekilde altından kalkabiliriz.
Sayın Başkan, malum Ramazan ayındayız. Yıldırım'da Ramazan nasıl geçiyor? Belediyenin ilçedeki bu tür etkinlikleri neler acaba?
Bu Ramazan biraz hüzünlü geçiyor. Biz Yıldırım'da olduğu kadar deprem bölgesinde de çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda aşevimiz Bursa'da olduğu gibi Malatya Yeşilyurt'ta da var. Orada bin kişilik bir aşevi kurduk. Hem iftariyelik hem de sahur için arkadaşlarımız orada çalışma yapıyorlar. Biz de burada kurduğumuz aşeviyle üç yüz altmış beş gün hizmet verdiğimiz evler vardı. Evinde yemek yapamayan büyüklerimiz vardı. Hem bunları devam ettiriyoruz. Sıcak yemek götürüyoruz evlerine. Hem de aşevlerimizde yemek almak isteyen ihtiyaç sahibi ailelere buralardan destek oluyoruz. Yine bir İş Adamları Derneği ile beraber kurduğumuz bir iftar çadırımız var. Bin kişilik ve bizler de tüm müdürlerimizle, meclis üyelerimizle beraber Ramazan ayında aileleri ziyaret ederek onların sofralarında Ramazan'ın bereketine ortak oluyoruz. Zaman zaman çocuklarımız için yaptığımız etkinlikler var elbette. Ramazan ruhuna uygun büyüklere dönük etkinliklerimiz de yine Barış Manço Kültür Merkezimizde devam ediyor.
Bursa'ya model olan çalışmalarınızdan uyumayan kütüphane özellikle gençlerden ve öğrencilerden büyük ilgi görüyor. Gelen talepler üzerine Mimar Sinan'da da ikincisi açıldı. Nasıl tepkiler alıyorsunuz acaba bu uygulamadan Sayın Başkan?
Ben seçim sürecinde karar vermiştim, işe bir kütüphane yapmayla başlayacağız diye. Ve hamdolsun öyle gerçekleştirdik. Bir dönüşüm projesi bu aynı zamanda. Atıl olan bir toplantı salonuna gençlerin de teveccühüyle bir ruh vermiş olduk. Arkadaşlar önüme bir rapor getirdi. İki yıl içerisinde beş yüz binin üzerinde ziyaretçi olmuş. otuz iki binin üzerinde üyemiz var. Bu geleceğimizin emin ellerde olduğunu gösteriyor. Biz gençliğimize bu noktada güveniyoruz. Onun için yeni kütüphanelerin hazırlığı içerisindeyiz. Karapınar'da açacağız inşallah yakın bir zamanda. Karaağaç mahallemizde bir kütüphane açacağız. Yavuz Selim mahallemizde bir kütüphane açarak kütüphanelerimizin sayısını altıya çıkaracağız.
Sayın Başkan, gençlerden, öğrencilerden bahsetmişken özellikle seçim zamanı sıkça konuşulan Z kuşağı varlığını da konuşalım istiyorum. İlçenizde bu yöndeki genç nüfus hayli fazla çünkü. İlişkileriniz nasıl yeni dönemin gençleriyle acaba?
Biz gençlerimizi birçok noktada destekliyoruz. Z kuşağı demiyoruz, Teknofest kuşağı diyoruz. Çünkü bizim kuşağımız daha çok krizleri yönetti ama şimdi gençler imkanları yönetip başarıyı elde edecek bir ortama ihtiyaçları var ve biz bunu sağlıyoruz. İşte kütüphanelerimiz bunun en güzel örneği. Spor merkezlerimiz, Bursa'nın en spor kompleksi Yıldırım'da ve şu anda mahallelerimizde bunları genişletiyoruz, yaygınlaştırıyoruz. Bu noktada da destek sağlıyoruz. İstihdam noktasında da göreve gelir gelmez yaptığımız işlerden bir tanesi Yıldırım İstihdam Merkezi'ni oluşturmaktı. Burada gençlerimizin altın bilezik takacağı eğitimler veriyoruz. Sadece ustalık eğitimi değil, aynı zamanda üniversite öğrencilerimize kendi alanlarında iyileştirecek, geliştirecek ve iş bulma olanağı sağlayacak yatırımlar yapıyoruz. Bu noktada birçok alanda hem sosyal anlamda hem de istihdam alanında gençlerimizin yanındayız. Kütüphanede oldukça gençlerimizin geleceğimizi ne kadar iyi şekillendireceğine de şahitlik ediyorum. Onların düşünce dünyaları, çalışma azimleri bunu gösteriyor ve istişareler ediyoruz. Süreçlerin yönetimiyle ilgili, kendi işleriyle ilgili. Türkiye'nin geleceği emin ellerde.
Gençleri konuşmuşken hemen şunu da sormak istiyorum. Bursa'da bir ilk olan Molla Yegan Çocuk Üniversitesi'ni de sormak istiyorum Sayın Başkan. Tamamlandı, bitti, fiilen de açıldı. Acaba nasıl bir kompleks oldu? Burada nasıl bir hizmet veriyor? Yarının gençleri olacak çocuklar nasıl yararlanıyorlar bu hizmetten? Biraz bahseder misiniz lütfen?
Burası gençlerimize değil çocuklarımıza hitap ediyor. Burası Fatih Sultan Mehmet Han'ın çocukluğunda ders gördüğü yer. Dolayısıyla Fatih'in çocukluk medresesini biz de yine çocuklara armağan edelim istedik. Yıldırım'da genç olmak ayrı, çocuk olmak da ayrı olsun istedik. Burada çocuklarımız hem bilimsel hem sanatsal eğilimlerini görüyor, gözlemleyebiliyor. Hem de bir uzay deneyimi yaşıyor. Matematik atölyelerimiz var, kimya atölyelerimiz var. Bir sabun, bir şampuan nasıl yapılıyor bunu görüyor, işliyor, kendi sabununu yapabiliyor. Matematik atölyesinde eğitimler alabiliyor. Bir uzay deneyimi yaşıyor. Burada kendine ait bir roket çiziyor ve bu roketi uzaydaki hareketini seyredebiliyor. Yine sanat atölyelerimizde sanatsal faaliyetlerde bulunuyor. Dijital resim yapıyor, geleneksel kara kalemle resimler yapıyor.
Ebru yapıyor, başka etkinlikler gerçekleştiriyor, oyunlar oynuyor, kitap okuyor. Dolayısıyla bir üniversite ortamını o çağda yaşıyor. Geçmişi geleceğe taşıyan bir proje oldu bu. Şu anda da yine sadece Yıldırım'ın değil tüm Bursa'nın dikkatini çektiğini gözlemliyoruz. Burası Yıldırım Medresemizin, Yıldırım Beyazıt Külliyemizin hemen yanı başında. Gökdere Metro İstasyonu yakın olduğu için de ulaşımı da oldukça kolay ve kütüphanemiz kadar teveccüh alan bir proje.
Ve biraz da izniniz olursa seçimleri konuşmak istiyorum. Malum on dört Mayıs'ta Türkiye'nin en büyük seçimlerinden biri olacak. iki bin dört yılından beri Yıldırım Belediyesi AK Partili kadrolar tarafından yönetiliyor. Yine iki bin iki yılından beri de ilçedeki en yüksek oyu AK Parti alıyor Yıldırım'dan. Yaklaşan bu büyük seçimi biraz Yıldırım açısından değerlendirebilir misiniz acaba?
Genel seçimler de olsa yerel yapılan çalışmalar mutlaka seçmenin ilgisini çekiyor, dikkatini çekiyor. Biz de bu noktada üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyoruz. Hem imar ve kentleşme açısından hem de sosyal çalışmalar açısından iyi bir süreç yönetiyoruz. Yönetmeye gayret ediyoruz. Bu noktada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olan teveccühün her geçen gün arttığını görüyoruz. Çünkü gelecek Cumhur İttifakı'nda görülüyor. Göreceksiniz bu seçimde Yıldırım'da oyumuzu artırarak çıkacağız.
Sayın Başkan, malumunuz bu seçimin özelliklerinden biri de ittifakların genişlemesi. Cumhur İttifakı'nda beş parti, Millet İttifakı'nda da altı parti yer alıyor. Farklı bir seçim olacak. Bu ittifak modellemelerini acaba nasıl görüyorsunuz?
Burada mesele sayılar değil. Bence duruş. Cumhur İttifakı milli ve yerli bir duruş sergilerken Millet İttifakı birbirine benzemeyen yapılardan oluşuyor. Cumhur İttifakı samimiyet üzerine kurulu bir ittifak iken Millet İttifakı'nın pazarlık üzerine kurulduğunu görüyoruz. Kendi arasında uzlaşamayan, aynı fikirleri paylaşmayan, çatışan fikirleri paylaşan ve yarın öbür gün de herkesin bir tarafa çektiği için ortada hareketin olmayacağı bir yapı görüyoruz. Pazarlık bunu getiriyor. Ama samimiyet ve güven AK Parti'nin, Cumhurbaşkanımızın tek başına aynı istikrarla Türkiye'yi yöneteceği ve Türkiye'yi dünya devi yapacağı bir güven ortamını e, vaat ediyor. on dört Mayıs aslında Türkiye yüzyılının inşasının başlangıcı olacak. Bu noktada iki ittifak arasında çok büyük bir fark var ve çok güçlü bir şekilde inşallah Yıldırım'dan Cumhur İttifakı çıkacak.
Biraz da erken bir soru sormak istiyorum size ama öngörünüzü e, görmek istiyorum. on dört Mayıs seçim günü milletvekili dağılımını Bursa'da acaba nasıl öngörürsünüz?
İnşallah hayırlı bir sonuç çıkacağını göreceğiz hep birlikte. Biz ikinci bölgede altı milletvekili, birinci bölgede beş milletvekili çıkarmıştık. En azından aynı sayıyı koruyacağımızı buradan rahatlıkla ifade etmek istiyorum.